Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sunucumuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne olmuş lan bana? Ben neredeyim? Ben neredeyim? Beni daha tanıyamamışlar. Oğlum ben en güçlü efsanelerden biriyim. Bana bulaşmayacaktınız. Bakın burada bonus sandığım var. Bu bonus sandığı ne bilmiyorum. İçinde ne var? üç, iki, bir. Ne olur güzel ekipmanlar. Bir saniye, toprak kılıç var. Kevin kılıç var ve Anna kılıç var. Mob picker. on tane mob picker'ım var. Tamam, mob picker'larım var. Mob picker'lar. Mob picker. Mob picker'larım var. Mob picker'lar nerede gel? Nereden geldi? Alabiliyor muyum? Alabiliyor mu? Boom! Alabiliyorum. Sandıktan güzel şeyler çıktı. Dur. Şöyle biraz ışınlan. Lan, yanlışlıkla kafes ördüm. Işınlan abi, ışınlan ışınlan. O. Yeter. Code-Man. Allah. Düşüyordum. Toprak kılıcını etkiledi. Code-Man. Şimdi seni bitirdim oğlum. Şimdi seni bitirdim. Hem de mob picker'larım var ve Anna'nın kılıcı var. Bir de toprak kılıcım var. Zarar verdik de şey bir şey olmasın. Bakın. Hain. Hainin suyu. İğrençliğe girdim yanlışlıkla. O ne be? Şu an birazcık güçsüzüm ama buraya geri döneceğim. Dur, yanlışlıkla kafes ördüm. Lan hep yanlışlıkla kafes örüyorum. Bak. Çıksana lan buradan, çık buradan, çık lan. Oho oho oho. En iyisi kılıçla ışınlanmayayım. <laughs> Tamam, çıktım. Bak kırım var. Bir de Anna'nın kılıcı var.
Bu arada bazı şimşekleri el hareketimle yaptım ama ellerim hala havada. Nedenini ben de bilmiyorum. Şimdi indireceğiz. Sıkıntı yok. Ne oldu? Garip. Çıkalım. Cuma günü yeni video gelecek dedim. Geldi de. Bura nere? Aa dur, en son buldum. Demirciye gideyim. İnşallah ölmem. Allah sıkıştım. Allah. Düştüler. Düştüler. Onların hepsi orada düştü. Benim envanterimden düşmüyorlardı. Nasıl düştü acaba? Allah. Şimdi dur. Ananın kılıcı. Şimdi toprak kılıç en önemlisi. Bir tane daha mob ve toprak kılıcım. Huu. Hapusu papusu. Geldim. Hapusu papusu. Huu. Şu an bunu domuza bir kere vursam. Envanterimde kalacak. Bir kır, mob bir kırımda envanterimde bir domuz var. Seni hapsedeceğim. Easy love canım. Oo, köylü kardeş. Bunda sana bir tane vurursam neler olacağını biliyor musun lan sen? Şimdi elime düştün demir golem. Seni bir mob kırlarsa işler değişir ha, ona göre. Bak bak buradayım, ben yapıyorum. Ne lan, bana mı vuracaksın lan? Bana mı vuracaksın lan? Allah. Cidden de vurdu. Işınlanma kılıcım gitti be. Benim envanterimden eşyalar düşmüyordu. Ben o eklentiyi kurup geliyorum hemen. Geldim dostlarım.
Oğlum demir golem şimdi elime düştün mü lan sen? Ekipmanlarımı alayım, seninle o zaman görüşeceğiz. Kafese kapatırız biz böyle adamı. Demir golem sen hiç benim gibisini görmüş müydün? Benim gibi. Benim gibi güçlü, benim gibi tırsmayan. Bir efsane hiç görmüş müydün? Orada. Allah Allah, sıkıştım sıkıştım sıkıştım, hep de böyle olur zaten. Ay. Bir tane mob picker'ım eksik. Bir tane mob picker'ım eksik. Lütfen buraya düşmüş olmaya hiç uğraşamam. Önemli bir şey değil. Ne oluyor lan yukarıda? Oğlum siz yine köylülere mi sataşıyorsunuz? Dur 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 kendimi kap. Allah'tan ki eklentiyi kurmuştum. Koş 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 koş. Köylülerin başı dertte. <clears throat> İlk başta biliyorum evet biraz öldürdüm ama. O da birazdı ya. Allah. Ama sen kime vuruyorsun lan? <laughs> Gel, geldim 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 geldim. Ben şimdi size bir mob picker almaz mıyım lan? Bu köyü de yıkacağım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok güçlendim ben. Kimse karşımda duramaz. Allah. Dur şuraya geç, şuraya geç. Kendime göre bir doğum yeri olsun. Koş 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 koş. Allah. Allah Allah. Şu an hiç bakacak durumda değildim. Allah.
Dur şimdi spawn point çekeceğim arkadaşlar. Spawn point oyun yazacaktım gerisine de. Tamam. Doğma yerim ayarlandı mı? Ayarlandı. Yok dur. Her yer kafes oldu be. Allah. Papusu papusu. Ne oldu lan? Oğlum siz şimdi bitmediniz mi lan? Bana bulaşmak neymiş? Bum. Bum. Ananın kılıcından kılıcından uzak durun. Ananın kılıcı hepinizi yener. Allah dur sıkıştım. Nerede küçük zombi var? Burada küçük zombi var. Bekle geliyorum lan. Geliyorum lan. Dayan lan. Allah. Uç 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 uç. Bu evren manyak bir evren. Gel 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 babana gel. Küçük zombiyi şimdi bir adam edelim biz. O büyük müydü? Altındakini kıracağım. Bana bulaşmak neymiş? Gör. Ha toprak kılıcı. Ödüm koptu. Şimdi sizi geberteceğim. Bir beş dört beş bir numara. Öldü.
Şöyle çıkmam gerek. Allah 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 Allah. Çık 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 lan. Çık lan. Sen bir bana dur. Sen bir dur bana. Ultimi getirmem lazım. Geleni gebertirim. Allah. Tamam arkadaşlar. Şöyle olsun. Arkadaşlar şöyle diyelim. Böyle tamam, artık normaliz. Her yer kafes oldu biliyorum ama. Tamam, ben bu evrenden ayrılacağım. Bildiğiniz ben bu evrenden ayrılacağım. Direkt gidiyorum ben buradan. Bu arada arkadaşlar evrende Lady de var. Elimde çok ek, ek, ekipmanlarımı veya bu toprak kılıcı tutmak istemiyorum. Veya mob kırlarımı. Özellik anla kılıcı. Bu da özellikle aslında. Dur, yanlışlıkla kafes ördüm. İçine girebiliyor muyum? Evet, girebiliyorum.
Tamam. Bu arada, bu arada orayı ben burayı pat, ben patlatmadım. Ben patlatırsam yani böyle patlatırım. Yok içimde kaldı zaten, güçlüyüm ben. Zaten güçlüyüm. Codeman'in yanına gidiyorum. Ama Allah. Bekle lan beni Code-Man. Codeman'in eceli olmaya geliyorum. Bu arada yolumu kaybettim galiba. Dur dur koordinatlarda diyeceğim, koordinat yok. Ha tamam. Köy buradaysa Code-Man yakındır. Ya ne bileyim Lady falan. Ay ay. Her yer kafası olmuş lan. Hepsini öldürdüm. Ay o da geberdi. Neyse. Sunucudan kaç kere çıkmayı denedim, yapamadım. Geldim şimdi Code-Man. İşini bitireceğim oğlum. Bu arada bakın böyle yarısı şey olmuş ve Code-Man bu ağacı kendi ağacı yapamamış. Bakın orada da aynı şekilde. Ulan Code-Man bekle lan beni. Burayı ben patlatmazdım. Orası zaten kendiliğinden vardı. Ekranım şu an çok karışık. Neredeyse hacklendim gibi.
Bir sunucudan çıkmayı deneyeceğim. Deniyorum arkadaşlar. Deneyip gel- geliyorum. Arkadaşlar çıkmayı başardım ve kendi serverime girdim. Sunucu açılsın, geliyorum. Girdiğimde ne oluyor? Ne on beş dakika. Hani o kim lan? O kim? Bak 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 orada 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 orada. Bir yan bir yana. Lan. El hareketi mi yaptı o demin? Ha, el hareketi yaptı. Mızrak fırlatıyor. Allah creeper. Bak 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 bak. Rihana'yı öldürdü. Oğlum gel lan sen. Bak bak ışınlanıyor böyle. Işınlanıyor. Uç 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 uç. Lan dur, suyun içinde uçamıyorum. Uç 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 uç. Lan kafama çıktı. Dur bir saniye. İndi kafama. İndi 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 indi. Evet zombiler. Zombi. Kafama kafama çıktı. Bu kez izin vermem. Bak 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 gördünüz mü? El hareketi de yapıyorlar. Allah Enderman. Oh! Cidden çok güçlü bir efsane galiba. Bak burada bir saniye aç'a tıklayacağım. Uç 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 uç. Nerede bu efsane? Bak şu an direkt Enderman beni beni hiç umursamıyor. Yok beni hiç umursamıyor. Oha. Uç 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 uç. Geri kapatacağım. Uç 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 uç.
Arkadaşlar nerede? Çok hızlı gidiyor. Bak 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 bak. Aç kapıyı. Sen kimsin oğlum? Hı? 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 Ha on beş kırk beş. Hangi on beş kırk beş? Sunucu değişti. Bay bay.